Öncelikle tabii sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri takip ediyorsunuz. Her e, cumartesi burada bir bölgemizin teşkilatlarıyla eğitim toplantısı. Bu bazen iki olabiliyor. Bugün de burada Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesi il ve ilçe teşkilatı da bir araya geldik. E, tabii açış konuşmasından sonra iki saat peş peşe değerli hocalarımız tarafından eğitim toplantımız teşkilat mensuplarımızın da çok dikkatli bir şekilde takibiyle gerçekleştirildi. Bu toplantılardan büyük bir e, memnuniyet alıyoruz ve büyük bir de fayda sağlandığında e, şahitlik ediyoruz. Öncelikle katılımları için teşkilatlarımıza ve e, bu eğitim seminerini gerçekleştiren hocalarımıza da teşekkür ediyorum. Tabii bizler Büyük Birlik Partisi olarak e, sadece bir siyasi parti değil, bir siyasi hareketiz. Bir fikrimiz, bir ideolojimiz, bir misyonumuz var. Bu fikir, bu ideoloji ve bu misyon e, öncelikle ülkemizde, Türkiye'mizde yaşayan tüm vatandaş, yani doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar e, hepsini kapsamaktadır. Tabii e, bizler parti mensubu olmakla birlikte aynı zamanda bir davaya gönül vermiş insanlar topluyuz. Davamız nedir? Davamız ilahi kelimetullah'tır. Davamız Türk İslam'dır ve e, davamız tüm vatandaşlarımızın e, güvenlik içinde, mutlu, refah içinde yaşayacağı bir ülkedir. Bunu da birlikle, beraberlikle, kardeşlik duygularını da en üst seviyeye çıkararak başaracağız ve başarma noktasında büyük bir gayret gösteriyoruz. Tabii akabinde de teşkilatlarımızda iç istişare toplantımızı da e, gerçekleştirdik. Tabii bir kongre sürecindeyiz. İlçe kongrelerimizi tamamladık. Şu anda il kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda inşallah e, yarın da Balıkesir'de olacağım. Tabii orada bir gün kalıp ertesi günde çeşitli ziyaretlerden sonra e, Sındırgı ilçemizi ziyaret edeceğim. Çünkü orada biliyorsunuz peş peşe yaşanan depremler var.
Deprem.
Hem e, bu depremin sonuçlarını yerinde e, gözlemleyeceğiz. Hem de e, akabinde de depremden etkilenen vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi ileteceğim. İnşallah bu e, kongre süreçlerimiz devam edecek. Önümüzdeki haftada Cumartesi Samsun, Pazar Mardin kongrelerimizi gerçekleştireceğiz. Daha sonra da işte Adıyaman, Diyarbakır, Urfa bölge teşkilatlarımız başta olmak üzere Türkiye'nin e, her tarafında bulunan ilçe teşkilatımızın kongrelerini inşallah yapmaya devam ediyoruz. Ben bütün bu süreçlerin ülkemiz, milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum ve teşkilat mensuplarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.